Gel gel.
Tabii tabii o sağlık ocağının direkt yani buraya kadar gelirse.
Şey yapsak ne olur? Tolga Muhtar, önce bir yer oluştursak da desek ki devlet su işleri abiciğim biz öyle yapalım.
Aynen. Başkanım.
Gider, şöyle gider Allah nasip ederse. Buraya güzelce bir yapıp olduğu gibi açıp oradan verilecek.
Buraya verilecek su. Başka yere kimseye zarar görmez.
Başkanım olacağı o da. Bu dem
Ben orayı vallahi tapudan verdim zaten. Aha Muhtar Bey de biliyor. Vallahi tapudan verdim.
Bu malzeme nereye götürüyorlar?
Köyün önünde boşluk var başkanım. Köyün önünde çok uydu. O, yani beton yapacağımız nokta var.
beş Mayıs'ta gelen tabii bir heyelan ve dolu sonrası sel felaketi olmuştu. on gün sonra yine aynen daha büyük şiddette bir yağış neticesi Kabuzbaşı'mıza ve Büyükçakır mahallelerimizde bu şekilde sıkıntılarımız oldu. Bura dünya harikası bir yerimiz. Kabuzbaşı şelalemiz gerçekten. Ama tabii her güzelliğin bir nimetin bir de külfeti oluyor tabii. Coğrafya çok çetin, dağlarımız çok yüksek. Yağmur ve e, dolu neticesinde zaman zaman bu türlü sıkıntıları yaşayabiliriz ama önemli olan, bir kez daha söylüyorum, anında müdahale etmek. Sağ olsun ekibimiz dünden beri e, çalışıyorlar. Bir kez daha söylüyorum, geçmiş olsun. Can kaybımız yok, Allah'a hamdolsun. En önemli olan da o zaten.
Burada bir takım çalışmalarımız mutlaka olması lazım. Tabii devlet su işlerimize çok büyük iş düşüyor. Belki Büyükşehir Belediye'mize çok iş düşüyor. Yahyalı Belediyesi olarak bize çok iş düşüyor. Dediğimiz gibi dünya harikası yeri e, ne yapacağımız hizmetler de illaki büyük olması e, lazım. Proje inşallah Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüze, on ikinci Bölge Müdürlüğümüze ileterek inşallah bunu biraz daha minimize etmemiz lazım bu sıkıntıları. Ben bir kez daha söylüyorum, geçmiş olsun diyorum. Biz her zaman Kabuzbaşımızın da kırk bir mahallemizin de yanındayız.
Gel gel. Tabii tabii o sağlık ocağının oradan direkt yani buraya kadar gelmişler.
Şey yapsak ne olur? Muhtar, muhtar önce yer oluştursak da dese ki devlet su işleri abi
Olur olur. Aynen. Başkanım.
gider, şöyle gider Allah nasip ederse. Buraya güzelce bir yapıp
Buraya verilecek su. Başka yer yok. Kimseye zarar görünmez. Ben orayı vallahi tapudan verdim zaten. Aha burada bedebiliyor. Vallahi tapudan verdim.
Bu malzeme ne diyecek?
Köyün önünde boşluk var başkanım. Köyün önünde çok uygun. O beton yapacağımız nokta var.